Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl, ay Brawl Stars diyorum ya, adı neydi oyunu? Şu Süper Surf oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Lan ne oldu? Arkadaşlar bir video attım, bir de diğer üç gün video atamadım, özür dilerim. O ne lan? Ha, tamam. Ses geliyor. Arkadaşlar ya.
Gel.
Aa.
Gel anne.
Arkadaşlar ya. Bekleyin. Ya. Şimdi ben bek neyse hadi ya. Hadi neyse, bu sefer hadi etmeyeceğim. Evet, çok eğlenceli. Arkadaşlar internetsiz olayım da çok eğlenceli. Süper su. Abim bir milyon yapsa ben doksan bir. Ben dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan yetmiş ya adı ne? dokuz yüz doksan ananın adı neydi oğlum ya? Sesim gerçekten böyle değil arkadaşlar. Bak şöyle bak, sesim şöyle. Adı ne? Böyle değil, yemin ederim videodan dolayı. Ya sen de bırak, ben sen de bir şaka şaka. Hiç küfür etmeyeceğim artık. Zaten küfür etmiyorum ki. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. O da abone olmak. Bir de videoyu beğenmek. Bir benim yorumlarıma bir bakın, size ne yazdım. Harbiden kralsınız. Videolarımızı be- videomu beğeniyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bu nasıl iş ya? Keşke abone olsanız da. Yemin ederim dünyanın çok mutlu olun. Arkadaşlar ve sekiz abonem olsun. O on beş abonem de olsun, yeter bana. Niye böyle dedim arkadaşlar biliyor musunuz? Ama yemin ederim çok abonem olmasını istiyorum. Diğerlerin adamların altı milyon abonesi var. Benim aboneme bak. Lan yanlışlıkla şeye bastım. Bu arada nasıl? Neyse hadi. Hani o ne lan? Ha.
Bin altın yaptım. Keşke videosunu çekseydim ya. Ananı. Ne oldu lan? Bir dakika. Heh. İzleyelim bakalım.
yüz bir Okey V I P.
Allah Allah.
Eğlen ve sohbet et.
Neyse şimdi öldük ya. Neyse reklam izleyelim en azından. Artık harbiden bunu yap. Ya. Vuy vuy. Of, çok sıkıldım. Neyse hadi kapatıyorum videoyu arkadaşlar, görüşürüz.